Göster göster.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilmem manasını hüzünlerin.
Double kill bro. Come on bitch. Sen de siktir git lan dostum.
<laughs>
I what the fuck up bro?
Oğlum biliyor musun neden uzaktasın? Tasarım yaparken işime mani oluyorlar.
Aa vurdum, Ripe vurdum işte, böyle vururum ben de.
Saçma sapan yazı yazıyorlar. Karaman. Sürekli trip atıyorlar amına koyayım.
Yeah.
Nerede sövdüğü belli değil.
Yeah. Elazığ.
Gelip bana yazıyor amına koyayım.
2 0 2 2.
Öyle bir şey demiştim yayında aynen.
Ananı sikim rap.
Uçar aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlerin.
Abi vallahi ben değilim. Ben yapmadım abi. Ananı.
Yine sevmedim, yine bekledim, beni kendimden vazgeçer gibi. Uçar aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlerin.
Sen de siktir git. Bela işte bebeğim.
Yine sevmedim, yine bekledim, beni kendimden vazgeçer gibi.
Bela.
Yine sev beni, yine beklerim, kendimden vazgeçer gibi. Karaman.
Arkanda.
Senin ben var mısın sen?
<laughs> Koku çözsene.
Lan ne oldu, niye? Lan niye çözmüyorsunuz?
Çözsene Goku, çöz. Dörde bas, dörde bas, dörde bas.
Lan çöz.
Hadi bakalım o zaman. Yüzünüt baby. Görüşürüz babyler. <laughs> Hadi eyvallah babyler. Görüşürüz. Siktirin gidin, sikmeyin belanızı şimdi ha. Amcık orada bana amına koyup patinaj attırıyorsun. Burada gelmişsin bana baby baby diyorsun. Sikerim ha belanızı ha.
4, 5. Kanka şu 5. çizgi bak. 1, 2, 3, 4, 5'e gel. İki kere sektirip şu kuyruğa bak. Şu kuyruğa atıyorsun. İki kere fulle.
Ya Çağrı siktir git buradan nereye?
Lan içeri gidiyor. Direkt B'ye gidiyor. B'ye, direkt B'ye gidiyor. İki kere.
Süzme orospu çocuğusun, başka bir şey değil. Ya adam gelmiş ya, amını sikeyim senin ya.
Koptum ananı sikeyim, koptum.
Gerizekalı.